Bugün ilk defa bir kulüp gezme videosu çekiyor olacağım. Sevilla'nın stadyumunu ve antrenman tesislerini falan gezeceğiz sanırım. Bakalım güzel şeyler çıkacak mı? Daha sonra yine Real Betis'inkini de gezeceğiz. Onu da paylaşacağım. Evet, otelden tabii ki burada Futbol Summit'e geldik tekrardan ve şimdi Sevilla'ya doğru geçeceğiz. Sevilla stadını göreceğiz. Şu anda Sevilla stadına gitmek için yola çıktık. Takım otobüsündeyiz diyebiliriz. Bütün ekip burada. Bakalım hep beraber Sevilla deplasmanında istediğimiz sonucu alabilecek miyiz? Göreceğiz. Şu anda stadyumun önündeyiz. Birazdan içeriye gireceğiz. Gerçekten çok heyecanlı çünkü stadyum bence mükemmel gözüküyor. Kırmızılar, beyazlar Sevilla'nın renkleriyle bezenmiş. Sevilla şehrin adını almış mükemmel bir stadyum. İçeri gireceğiz. Bakalım ne kadar güzel. İçerideyiz. Kameraman arkadaşım yanımda. Bugün bana yardımcı olacak.
Merhaba Türkiye.
Cole was the first captain. The idea of the club uh, was uh, to play the first match uh, with this t-shirt, but due to the transport of the time, they not arrive on time, so we play with another. The colors of the of the t-shirt are similar to the Sunderland, because our uh, our captain was worker there. Uh,
Şimdi ilk kısmı gezdik. Tarihi öğrendik. Biraz bin dokuz yüz kırklara kadar geldik. İlk formayı gördük. Topları falan gördük. Siz de zaten şu an görüntülerde görüyorsunuz. Kupaları gördük. Endülüs'ün içinden geçmişler affedersiniz. Gerçekten iyi bir takım olduğunu görüyoruz. Endülüs kupasını kazanmadan da e, İspanya'ya gidemiyorlarmış. Herkes bana baktığı için kapatıyorum şu an.
this is the actual field. We played here from nineteen, nineteen twenty-four.
Sevilla'nın Avrupa'da oynadığı tüm, tüm rakiplerinin haritası var. Şu ana kadar e, Türkiye'den Beşiktaş, Başakşehir, Fenerbahçe, Eskişehir ve Akhisarspor'la, Akhisar Belediyespor'la oynamışlar. Ama daha Galatasaray'la herhalde hiç oynamamışlar. Galatasaray amblemi yok, Trabzonspor da yok. Enteresan geldi bana.
Uh, these are the Spanish Cup. This one is the last one from two thousand ten.
Yeah.
And this trophy uh, is the original.
Sevilla'nın Barcelona'ya karşı, efsane Barcelona'ya karşı aldığı Süper Kupa burada. Birazdan da bütün UEFA kupalarını göreceğiz. Muazzam dizmişler böyle sıraya zaten. Gel gidelim istersen direkt. Gördüğünüz gibi iki bin altı, iki bin yedi, iki bin on dört adamlar üçleme yapmışlar zaten. Yine başkan locasına geldik. Şu anda oturuyoruz. Etrafı zaten şu anda görüyorsunuz görüntülerden. Vallahi rahat, çok rahat. Koltuklar çok rahat. Bence Barcelona'dakinden daha rahat. Sadece biraz alçaklar. Ee, görünüş açısı çok iyi değil. Ama stadyum gerçekten müthiş. Zaten çim farkından bahsetmek istemiyorum. Şu ana kadar ikinci stadyum görüşümüz biliyorsunuz. Ee, okulda Camp Nou'yu gördükten sonra çimler muazzam. Ee, birazdan herhalde sahaya da ineceğiz. Orada da videolar çekeceğiz diye umuyorum. Presidente.
<laughs> Stadın ismini alan başkan, ee, okuyamıyorum ama bayağı bir süre herhalde başkanlık yapmış efsane başkanlardan bir tanesi diye tahmin ediyorum. Stadın ismi de buradan geliyor zaten. Sanchez Pizjuan. <laughs> He's the Egyptian superstar, super talent.
Would you like to hear to share some kind of comment or something like that?
What do you
What, how do you feel?
Well, I'm honored to be in a club that won the Europa League three years in a row.
Real Betis'te düşmanlarımızı burada mahvedeceğiz. Deplasmana geldiklerinde burada onları mahvedeceğiz. Sevilla için kanımız kırmızı beyaz akıyor. Sevilla'yı daha yukarı hak ettiği yerlere taşıyacağız. Teşekkürler. Başka soru almayacağım. Tur için biraz geride kaldık demin. E, koşturmak zorunda kaldık. Şu anda videoda da görüyorsunuz zaten. Kameraman arkadaşımla birlikte koşa koşa geldik. Soyunma odasının yanından geçtik ve stadın çimlerine neredeyse ayak basacak kadar yakına geldik. Gördüğünüz gibi işte bütün stadyum bu şekilde. Birazdan hatta şimdi de oturabiliriz. Gelelim Adam kankamın yanına. Ah.
This is my regular spot on the bench.
<laughs> Yeah, last stop, last, last spot.
All the way, all the way at the end.
You are warming up or... Oh, thank you.
Oh, warming up my suit for the rest of the game.
Yeah. Şimdi burada menajermişçesine fotoğraflar çekileceğiz herhalde. Bağırıp çağıracağız. Bir şeyler paylaşırım. Instagram hesabım Deniz Akoğul. Videonun burasına kadar geldiyseniz bu arada beğeni butonuna basarsanız teşekkür ederim. Devam edeceğiz şimdi. Oh, Fabrizio Romano is here. Hola Fabrizio.
Here we go.
<laughs> Here we go. Şu anda stadyum turumuzun sonuna geldik. Ben soyunma odalarına da gireceğiz diye bekliyordum ama sokmadılar bizi. Çünkü cumartesi günü maç var. Bugün perşembe. Şimdiden hazırlamaya başlamışlar. Yarın e, gidebilirsek antrenman testlerine gitmeye çalışacağız. Bakalım gidebileceğiz mi? Gidersek devamı olacak videonun. Şu an ben de bilmiyorum. Evet, ikinci güne geçtik ve birazdan Sevilla stadına tekrar gideceğiz. Orada ders göreceğiz. Antrenman testlerine falan gideceğiz sanıyordum ama öyle değilmiş. Sadece stadyuma gidecekmişiz. O yüzden biraz daha kesit koyarım stadyumdan. Ondan sonra videomuzun sonuna doğru geliriz diye düşünüyorum. Şu anda tekrar Sevilla Stadyumu'nun önüne geldik. Burada kocaman bir mozaik var. Gerçekten mükemmel bence. Şimdi birazdan sınıfın içine gireceğiz. Ders göreceğiz. Bakalım dersten video çekebilecek miyim ben de bilmiyorum. Ama ışık şu an çok güzel geldi. O yüzden videoyu kapamıyorum şu anda. Bakalım devam edelim. Şu anda ders için sınıfa geldik. Artık bundan sonra Sevilla stadında, Barcelona stadında ders görmedik demeyiz yani. Az önce sunumdan çıktık, dersten çıktık yani. Sevilla'nın organizasyonun nasıl çalıştığını, işte marketing kısmının, pazarlama kısmının nasıl işlediğini özellikle anlattı. İşte insanlara, taraftarlara nasıl ulaşıyorlar, bunlarla ilgili fikirler verdi. Sonra birlikte bir aktivite yaptık. Ee, işte mesela daha fazla ürün satmak için nasıl birlikte, nasıl da e, hedefler koymalıyız, e, neler yapabiliriz gibi gibi bir aktivite yaptık. Çok kısa ama vaktimiz dolduğu için gitmemiz gerekti. Bugünlük o zaman Sevilla Stadyumu'ndan bu kadar diyelim. Ee, bir sonraki videomuz Real Betis e, gezisi olacak. Real Betis videosunu da merak ediyorsanız paylaştığım zaman burada bir yerde olur. Olmazsa başka bir video olur. Görüşmek üzere.